Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifimiz farklı bir motif. Tek başına böyle melek şeklinde kullanılabileceği gibi aplike olarak da kırlentlerinizi, hırkalarınızı, battaniyelerinizi süsleyecek bu motifi çok işlevli olarak gördüm. Ee, şu anda kolalamadım ben ama dilerseniz kolaladığınızda sert bir dokusuyla da tek başına da süslemelerinizde dediğim gibi kullanabileceğiniz keyifli bir örnek. Koton iplik kullandım ama evdeki her türlü ipli olabilir. Artan ipleriniz için de iyi bir seçenek olacaktır. Yine koton iplikle öreceğim ve iki buçuk numaralı tığ kullanacağım. Biraz sert dokulu olmasını istediğim için. Bir iğneye ihtiyacım var ve tabii ki de bir de makasa. Zaten çok keyifli ve çabucacık öreceğimiz bir örnek olacak. Ee, sizler de e, eminim bunu çok sevecek ve farklı iplerle deneyerek e, farklı görüntülere ulaştıracaksınız. Hadi bir an evvel motifimize başlayalım. Motifimize kafa kısımdan başlayacağız ve ilk püf noktamı vererek ilerleyeceğim. Şimdi sihirli halka yapacağız. Yalnız şu noktada biraz iplik bırakıyorum ki sonra bu sap kısımlarını oluşturabileyim. Şöyle bir sihirli halka oluşturuyorum ve de bir, iki, üç zincir yaptım. Bu zincirimi birinci trabzan kabul ederek bu halkamın içine toplam on dört tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, biraz kapatalım halkamızı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi burayı sıkalım güzelce. Sonrasında ilk yaptığımız zincirin tepesine kaydırmayla bağlayarak kafamızı oluşturalım. Bundan sonrasında, şimdi normal motiflerde hep dönerek ilerliyorduk. Bundan sonra gitgeller şeklinde ilerleyeceğiz ve elbisesinin üst kısmını oluşturacağız. Şimdi şuradan başlayalım elbisesine. bir, iki, üç zincir yaptım. Hafif böyle bir genişlemeye ihtiyacım var. Bu bağladığım noktaya tekrar batıyorum.
Yani bir, iki. Şimdi her trabzanın üzerine çift çift batarak toplam on tane ikili trabzan elde edeceğim. bir, iki. Şimdi bakın aynı noktaya tekrar üç, dört, beş, aynı yere tekrar altı, yan taraf yedi, aynı yere tekrar sekiz ve dokuz, on. beş trabzanın üzerinde çalıştım. Her birine çift batarak on tane, e, trabzanımı oluşturdum. İkinci sıramızda dönerek hareket ediyoruz. Ve yine arttırma işlemine devam ediyorum. Hemen devam edelim aslında. bir, iki, üç zincir döndüm. Kendi dibine tekrar batarak yine çift çift gideceğim. Sadece sonda, e, bir, e, yine püf noktam var. O da elbisenin tam orta kısmına oturması için. bir, iki. İkinci trabzanın üzerine de çift. üç, dört, beş, yine aynı yere altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, çift çift batarak ilerliyoruz. iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi normalde on tane trabzanın üzerine çift battığımda bu sırada yirmi elde etmem gerekiyordu ama az önce bahsettiğim sebeple, yani elbisenin alt kısmının tam ortalanması için on sekiz tane yaptık buraya kadar. Son dönüş zincirimin tepesine sadece bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bu noktada on dokuz tane trabzanım oluştu. Şimdi buradaki genişlemeyi bir tık daha arttıracağım ama artık bunu trabzanla değil, şuradaki açıklıkla yapacağım.
bir, iki, üç yukarı çıkmak için kullandım. Bir zincir de aralarda olacak. Yani şuradan yakından tekrar göstereyim bakın. Şu aralarda hep şu boşlukları sağlayan birer zincirim olacak benim. Döndüm. Tam dibine tekrar battım. Şimdi burada hani bir tane eksik yapmıştık. Buradaki arttırmayla onu aslında dengeliyorum sağ sol kısmını. Sonrasında bir zincir yan trabzanın üzerine. Bir zincir ve buraya. on dokuz tane aralık olmalı. on dokuz tane böyle minik kutucuk olmalı bu sıramızda da. Ve bu noktada ipliğimizi koparacağız ve elbise kısmına başlayacağız. Bakın birer birer ilerliyorum. İpinizin kalınlığı değiştikçe bunun boyutu da değişecektir. Ee, yani ben bunu daha büyük yapmaya çalışmıyorum açıkçası. İpin kalınlığını değiştiriyorum sayıları aynı tutarak. Evet, şu şekilde birer birer ilerliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şimdi buraya dikkat, on sekiz, on dokuzuncuyu yapmak için ve ipliğimin şu uçta kalmasını istemediğim için bir, iki, üç zincir yapıyorum. dört yaptığımda kötü oldu. Büyük bir delik oluştu. O yüzden üç zincir yaparak buradaki son dönüş zincirim vardı. Yani son trabzanımın üstüne bağlama işlemimizi yapacağız. Sonra bunları iğne yardımıyla zaten ipliklerin uçlarını yok ediyoruz. Ve ben bir zincir yapıyorum sağlamlamak adına. İpliğimi de kestim. Elbisemin, meleğimin üst kısmı tamamlanmış oldu. Şimdi artık etek kısmına başlayacağız. Bu noktada motifimi çevirmiyorum. Kafamın şurada belli zaten ön tarafındayım. Şu kısım ön taraf. Elbiseme de bu noktada başlıyorum. Şimdi on dokuz tane boşluğum vardı. Şimdi orta kısmı bulmak için direkt ortayı sayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bir, iki, bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki böyle adım adım geliyorum. bir, iki, bir, iki.
bir, bir geldim. Artık burada alanım daraldığı için şimdi bu ortadaki ortadaki bir, iki, üç, dört, beş tane boşluğa ihtiyacım var. Çünkü elbisem için bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu. Kenardan sayacak olursam da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci boşluğumun içine yine ipliğimi bağlıyorum. Bu noktada ipliğin rengini değiştirebilirsiniz dilerseniz. İpliğimi şu şekilde bağladım. Artık elbisemin şu alt kısmını oluşturacağım. Şöyle ilmeğimi aldım. bir, iki, üç. Şimdi burada başlıyoruz çalışmaya. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. V'ler oluşturacağız. Bir zincir. Aynı noktaya tekrar bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum ve bu noktada bakın bir V oluşturuyorum. Sonrasında arada herhangi bir zincir olmaksızın burayı geçtim. Yan boşluğun içinde aynı işlemi uygulayacağım. Yani bir, iki, bir zincir, aynı noktaya tekrar bir, iki. Yine bir boşluk bırakıyorum ikincisinin içine. bir, iki, bir zincir, bir ve iki. Evet, etek kısmının ilk sırasını tamamladık. Şimdi bunu aşama aşama yukarıya doğru çıktıkça genişleterek bu V görüntüyü oluşturacağız. Ama burada ikinci sıramız da aynı şekilde olacak. bir, iki, üç zincir döndüm. Bu V'lerin içine yine aynı şekilde V'lerimizi oluşturuyoruz. Yani bir, iki, bir zincir, yine aynı noktaya bir, iki. Şöyle V'miz oluştu. Şimdi yan V'nin ortasına geçiyorum. bir, iki, bir zincir, bir, iki. Ve son kısma geldiğimde yine aynı işlem, iki, bir zincir, bir ve iki. Şimdi bu iki sırada aynı sayılarla V'ler yaptık. Artık üçüncü sıramızda V'lerde hafif bir esneme olmasını istediğim için e, trabzan sayılarımızı üçe çıkartacağız. Yine üç zincirle dönüyorum.
Tek fark, V'mizi oluştururken iki trabzan değil üç tane trabzan oluşturacağız. bir, iki ve üç. Yine bir zincir, aynı yere bir, iki ve üç. Yan V'nin ortasına geçiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir, bir, iki ve üç. Ve son olarak yine buraya geldim. bir, iki ve üç. Ee, bakın videoda hiç kısaltma yapmama rağmen sizlerle birlikte örüyorum ve ne kadar çabuk tamamlıyoruz. iki ve üç. Hafif e, bu genişlemeyi görebilirsiniz. Şimdi etek ucumun olduğu yeri hazırlamak için yine aynı işlemi yapacağım. Sadece buradaki genişliği bu sefer de aradaki zinciri fazlalaştırarak e, oluşturacağız. bir, iki, üç döndüm. Yine üçlü V'ler yapıyoruz. Yani bir, iki ve üç. Bu sefer aradaki bir zinciri iki zincir olarak yapıyoruz. Tek farkı burası. Onun dışında bir, iki, üç. Yan V'nin ortasına geliyorum. Şuraya bir, iki, üç, iki zincir, aynı yere bir, iki, üç. Son olarak üçüncü kısma geldim. bir, iki, üç, iki zincir ve aynı noktaya bir, iki ve üç. Görüyorsunuz eteğimiz de gayet güzel oluştu. Son olarak kaldı etek ucumuzdaki şu kısım. O da inanın oldukça kolay. Şimdi dönüyorum direkt. Hiç zincir falan yapmadan. Bu V'lerimizin ortasına şuralara bolca trabzan yapacağız. Direkt başını alarak buradaki V'mizin ortasına toplam dokuz tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani aslında bu dokuz sayısı sabit değil. Sizin ipinizin durumuna göre değişir. Şöyle şu şekilde bu iki yaprağın V'nin arasına şuraya da sık iğne ile bağlıyorum. Buradaki sayı şu. Bu arayı tamamen kapatacak ve kasma falan yapmayacak. O noktada sayınızı değiştirebilirsiniz. Şimdi ikinci V'mizin ortasına yine dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine bu araya sık iğne ile bağladım. Ve son olarak üçüncü kısımdayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Artık kenardaki şu boşluğun içine bağladım ve bir tane de zincir yaptım ve motifimizi gördüğünüz üzere tamamladık. Burada şimdi aklıma gelen kafa kısmını ten rengi yapıp alt kısmı e, renkli de yapmanız mümkün. Şimdi şuradaki kulbun olduğu yeri ben sonradan yapmadım. Onunla ilgili kısmı da göstereyim. Bu arada da bunları da yine iğnemin yardımıyla içeriye doğru alarak e, saklıyorum. Şu şekilde isterseniz düğüm de atabilirsiniz. Ben böyle birkaç gel gitle bunu temizliyorum. Peki üstteki kulbu nasıl yapacağız? Şimdi şu ortada başta sihirli halkamızdan bir yer bırakmıştık. İpin ucunu bırakmıştık. Bununla iğne kullanarak oluşturacağız. Önce şu ipleri temizleyeyim, geleyim. Evet, baştan bıraktığımız sihirli halkanın ucundaki ipliğimizi iğnemize taktık. Buradan ipliğimi şöyle bakın geçirerek tepe noktaya kadar alıyorum. Ön kısımdan da göstereyim. Sonra böyle düzgünce çıkmaya çalışalım aradan. Sonra bu noktadan aşağıya geriye doğru ipliğimi tekrar alarak şöyle arka kısma doğru geçirdim.
Evet, bu da gitmesin içeriye doğru. Şimdi yaklaşık olarak ne kadar bırakacaksam onun yerini belirliyorum. Ve bu alttan hafif şöyle çekerek önce düğüm atıyorum. Tığınızın, pardon, tığınızın yardımıyla da alabilirsiniz. Şu şekilde, hatta bir tane daha. Tabii düğümleyerek de hareket edebilirsiniz direkt iğne ile içeriden ama bana bu kolay geldi. Şu şekilde böyle çektiğinizde de bu kilitlenecek ve fazlalık ipi de ucundan keserek kulbunu da kendinden oluşturmuş olacaksınız. Bakın, inanın bir saatte üç dört tane rahatlıkla örülür. Hem o kalan az ipleriniz de bu şekilde değerlenir. Ee, sadece yeni yıl süsü olarak düşünmeyin lütfen. Ee, bunu dümdüz ördüğünüz bir battaniyeyi süslemek, e, çocuğunuzun odasında e, diktiğiniz ya da aldığınız dümdüz bir kırlenti süslemek için de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, çok işlevli olduğunu düşünüyorum. Ee, ben seviyorum da böyle objeleri e, perdelere ya da bir yerlere takarak kullanmayı. Hatta kalın iplerle ördüğünüzde mutfağınızda tutacak olarak bile kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu cumartesi motifinin de sonuna geldik. Diliyorum beğenmişsinizdir sizler de. Ee, Instagram'da Atölye Hobim bu arada. Daha çok resme oradan ulaşabilirsiniz. YouTube'da videonun başında sadece bir resim koyabiliyorum. Ee, ama Instagram'da tabii ki bunları daha farklı yerlerde kullandığıma dair e, resimler daha fazla oluyor. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle e, ben de motive olarak e, devam etmek istiyorum. E, yine istekleriniz olursa e, bana buradan yorumlarda da yazabilirsiniz. Instagram'dan resim atarsanız da çok sevinirim yaptıklarınızı. E, bu şekilde e, cumartesi günleri motif yapmaya, mümkün olduğunca pazartesi günleri e, kolay, keyifli projeler yapmaya devam ediyorum. Vakit bulduğumda da çarşambalarını da ipuçlarına ayırmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.